<laughs> Herkese selam dostlarım. Yeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Şu anda yanımda görmüş olduğunuz gibi kardeşim Hamza var. Hamza nasılsın?
İyi.
İyi misin? Arkadaşlar bugün Hamza bayramda biriktirmiş olduğu harçlıklarla Brawl Pass alacağız kendi hesabına. Kaç mı like gelsin bu videoya?
11.
Kaç?
11.
10.000 like gelir mi oğlum ben? Sen abinden 1000 abone.
Şaka şaka 100 like gelsin.
100 like geldi mi? Yemin et.
Yemin ederim.
Biraz konuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass alacağım. Ve de yorumları yazın hangi kostüm aldığını. Ona göre kostüm alacağım.
Evet arkadaşlar, bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya sizlerden 100 like atarsan çok sevinirim. Şimdi abone olduysanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Hamza'nın hesabındayız. Hamza'nın eksi 1249 elması var. Brawl Pass'e geldiğimizde de Brawl Pass şu anda görmüş olduğunuz gibi yok. Buraya etkinleştir diyoruz ve Hamza'ya Brawl Pass aldık. Basıyoruz.
Ben basayım.
Ve bütün Brawl Pass kademeleri açıldı şu anda, çok iyi. 22'ye kadar geldik. Çok iyi. Helal lan. Helal lan. Şimdi Hamza, bu görevi sana bırakıyorum. Bunları toplayabilirsin, al. Topla bakayım Hamza. 1000 tane, 1500 tane mücevher. Yeni rozet geldi. Sen söyle şimdi.
Yeni rozet geldi arkadaşlar. Şimdi 100 tane kredi alıyoruz. Belediye açmak için 100 tane de mücevher.
1000 tane altın geldi. 1500 altın daha geldi.
100 tane altı. Arkadaşlar
Bir dakika. Bir dakika. Burada bana veriyorsun Hamza. Bu videoda kaç tane karakter açılır Hamza?
2.
2 mi? Alırız abi 100 kredi daha.
Ya 1 1.
1600 tane oldu. Bir tane de şuradan alalım.
Bir karakter çıkar.
10 elmas. Bak hesabın eksiden kurtarılıyor, görüyor musun? Bir tane daha bastık.
Bana bırak.
Bir tane daha bastım. Ben şunları açayım. Sen sarılarını aç. Tamam mı? Bir rozet daha aldık abi çok iyi bir şekilde. Oğlum bu arada Brawl Pass bayağı iyi. Ben de alayım mı kendi hesabıma?
Aa.
Eğer arkadaşlar kendi hesabımı almamı istiyorsanız bu videoya sizlerden 100 like gelirse kendi hesabıma da Brawl Pass alacağım. Sizler de istiyorsanız pazar günleri her pazar Brawl Pass turnuvası var. Gelebilirsiniz canlı yayınlara. Şimdiden teşekkürler. 100 kredi aldık abi, çok iyi. 100 kredi daha. 1700, 1800, 1000 altın daha aldık. 1000 tane daha aldık. Ve rozeti al onu.
Rozetini
Ve yeni karakter Melody. Hayırlı uğurlu olsun dostlarım diyoruz. Hamza hayırlı olsun kardeşim, eyvallah. Nasıl hissediyorsun şu an?
İyi.
Nasıl hissediyorsun? Brawl Pass'im var. Haydi diyoruz. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor.
Haydi güzel. Grey açılıyor Hamza.
Tamam.
Yeni rozet çok güzel ama bak izleyiciler diyor ki biz geçen Hamza'yı videoda çok beğendik. Bu videoda da Hamza'nın neşe katmasını istiyoruz. O yüzden ne söylüyorsun videoya?
Arkadaşlar bir daha video gelirse Brawl Pass alacağım diğer bayramda da.
<laughs> 10 elmas. Çok güzel. 10 elmas daha geliyor. Acaba eksi 1199'a düştü. 10 elmas şu an bütün elmasların boşa gidiyor Hamza. Ne düşünüyorsun? Hepsi boşa gidiyor. 1000 tane daha altın aldık. 1000 tane daha altın aldık. Yeni sprey de geliyor. Şuradan çok iyi. 100 kredi. 100 kredi daha ve 200 tane oldu şimdiden. 3 tane daha kasarsak 25'e kadar geliyoruz bu arada. İstediğimiz savaşçıyı açıyoruz. Onu da yapacağız bu videoda. Şimdi Hamza.
Bir tane unutmuşsun.
Ne unuttuk Hamzacığım? 100 tane daha aldık. Çok iyi. 300. Ha, senin gözlerin çok iyi ha. Sevdim. Şimdi kredileri aç bakayım Hamza. Şunları aç bakayım. Aç.
Kredi mi?
Stres pardon. Ender, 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 Ender. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Bir tane daha aç bakayım. Destansı. 4 tane birden bastın. Öyle basma.
Yok 5.
<laughs> Oğlum öyle basma. Ender, Ender, Ender. Çok güzelsin be Hamzacığım. Açsana onları da.
Bas.
Ender, Ender. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Bir tane daha bas. Ender, süper Ender. Abi çok hızlısın be Hamzacığım. Bir tane daha aç. Kafayla açtı. Ronaldo, Messi. Hiçbir şey çıkmadı. Abi çıkmıyor. Niye Supercell bir şey vermiyor? Bu arada videodan önce efsanevi yazmıştı Hamza'ya. Yine Ender çıktı. Her zamanki gibi şaşırmadık. Şimdi arkadaşlar Hamza'ya geliyoruz. Burada ne var abi? <clears throat> Dükkana gelelim. 79 elmasa 5000 mücevher var. 39 elmasa da bu var. Şeytane Sprout'u eğer alalım mı Hamza sana?
Olur.
Ha?
Olur.
39'u. Olur mu? İstiyor musun? Ama almayacağım.
İstiyorum.
<laughs> Neyse çok önemli değil. Şu 3 tane krediyi hemen kasıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi 3 tane görevi de kastık. Buraya kadar geldik. 100 tane kredimizi, mücevheri pardon arkadaşlar. Bastım. Destansı destansı destansı. Ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor. O kostüm geldi. 1000 tane. 1000 tane buradan. Bir tane daha buradan. Hiçbir şey gelmiyor Hamza, ne oluyor ya? Kardeşim bak benim telefon alamazsın, tamam mı?
Tamam tamam.
<laughs> 100 tane kredi ve şuradan 500 tane oluyor. İstediğin savaşçıyı seç ya da 1000 tane kredi. Hangisi?
Şimdi
Maisie, Sam ya da bir tane, ama 1000 tane alırsan karakter açılmıyor.
biraz
Gray. Ben olsam buradan Maisie'yi ücretsiz bir şekilde satın alırım Hamzacığım. Hatta buranın hemen
ne?
SS'ini alayım. Evet. SS'ini aldım Hamza. Seçmen lazım. Bu seçimi sana bırakıyorum. Çok zor bir seçim biliyorum ama seç bakalım.
Sen ya da MC ya da veya bin.
Hangisi? Niye sallanıyor oğlum? Ücretsiz bir şekilde hangisini alıyorsun? Bu seçim çok zor Hamza biliyorum ama birini alman lazım. Ve ücretsiz bir şekilde Maisie'yi açıyoruz arkadaşlar. İki tane karakter çıktı bu arada. Çok iyi. Bunları sen biriktir, tamam mı? Kostümlerini al.
Versene ya.
Kostümlerini al da, tamam mı?
Tamam.
Görevlerin zaten gelmiş bak. Brawl Pass özel bütün görevleri yap. Ondan sonra zaten her şeyin bitiyor. Şimdi 3500 tane şeyimiz var. Bir tane Süper Ender kostüm alalım. Geliyoruz buraya. Buraya geliyoruz.
500 yapsak olur mu?
Süper Ender neyi 500?
Şeyi. Kus şeyi ne diye. Ceferi.
Buradan hangisini kostümü alıyorsun? Brock sahilde var. El Crozon var. Hangisi Hamza?
Tamam.
Seç bakayım. Kafana göre seç bakayım. Sizler de böyle Brawl Pass istiyorsanız arkadaşlar her pazar günü olan canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Her pazar aranızdan bir kişiye turnuvada Brawl Pass veriyoruz. Şimdiden gelen herkese teşekkürler, saygılar, sevgiler. Hangisi Hamza seçmen lazım ama.
Böyle bu var mı?
Zalim Bibi var sende. Hangisi Hamza? Johnny Max alamıyorsun. Onu da alamıyorsun.
Leon.
Köpek balığı Colt alırım ben senin yerine.
Hı?
Köpek balığı Colt.
Bu var mı anne?
O da varmış, çok iyi. Ama seçmen lazım şu an Hamza.
Spike'ın yoksa şeyim mi?
Ben olsam Spike alırım. Sen Spike oynuyorsun çünkü.
Yoksa
Hangisi Hamza? Seç bakayım.
dur.
Hızlı seçmen lazım Hamza.
Tamam.
Ve buradan Spike'ı babalar gibi alıyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Bu arada videonun kalitesi kötü olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Bunu da aldık. Spike'ı da aldık. Efsanevi de aldık. Brawl Pass'ini de aldık. Daha ne istiyorsun Hamza?
Bir maç kazan yeter.
Bir maç kazanmama gerek yok. Videonun... Aha, bir maç kazan. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Helal lan Hamza.
O da en düşük karakter.
En düşük karakter olan Maisie'yi buradan seçiyoruz.
Yok yok. Şey seç.
Hemen bitirelim.
Bunu ben oynayayım ya.
Star Arasını açacağız.
Bunu ben...
Arkadaşlar Hamza bu maçta da şu an Hamza kendini durduramıyor ve iki maçı da kazandı şu an. Öldür bakayım kendini. Öldüreceksin ama kendini.
Tamam ya, finale kaldı.
Git gazı öl. Hemen gazı ölüyorsun Hamza. Görevin bu. Oğlum yükleri niye topluyorsun? Yükleri niye topluyorsun?
Ölüyorsun şu anda. Ne düşünüyorsun Hamza? Niye sallanıyorsun sen?
Hiç.
Çok güzel bir şekilde aldı. Çıkış diyoruz. Ve Ender, Süper Ender. Destansı, destansı ve destansı geliyor. Çok güzel bir şekilde. Hamza videoyu kapatalım hadi.
Bir dakika.
Onu da açmasan olmuyor değil mi? 100 tane daha mücevher. Bir tane stratejisi Ender, Ender ve Ender. Yine Ender yine. Evet Hamza. Video nasıldı?
İyiydi.
Bir dahaki videoya gelmek ister misin?
Evet.
Evet. <coughs> Arkadaşlar bu tarz videonun devamı için bu videoya sizlerden 100 like gelirse devamı gelir. Hamza'nın da gelmesini istiyorsanız bu videoya sizlerden 80 like atmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.